Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Karagümrük maçını oynayacağız. Evet, ses çok fazlaymış. Arkadaşlar 2 dakika geliyor. Evet arkadaşlar, artık bu sezonu da bitirmek istiyorum. Gerçekten artık yani yedek kadroyla çıkalım. Tamam, böyle kalsın. Artık yani ligi bitirelim. Artık bu sezonu bitirelim. Artık Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız? Onu görelim. Bak bu arada orada birisi top alamadı. Galiba Joao Pedro'ydu. Neyse, Ertuğ. Ertuğ. Gabio. Çağatay koşuda. Andrea. Çağatay Kurukalıp. Burak Kapacak. Burak. Burak Kapacak gidiyor, atak şansı. Burak. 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 Burak Kapacak. Burak. Bir de arkadaşlar şu zorluğu da göstereyim, profesyonel. Yani rahat alıyorum falan filan yani birazcık rakip kötü oynuyor. Onun için şey yapmayın yani arkadaşlar. 2 dakika ya da neyse, boş ver devam edelim. Caston. Vegar. Vegar. Andrea, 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 Çağatay. Burak Kapacak. Burak. Burak'tan Serdar Dursun. Serdar Dursun. Arkadaşlar ezan okunuyor. Onun bitmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Serdar Dursun'un bu golüyle skor 2-0 oldu ve maç devam ediyor. Fatih Karagümrük yine başladı derken Serdar Dursun. Serdar Dursun. Pedro, ne yaptın Pedro? Nazım. Sangare'den Bright Osayi Samuel. Samuel vuramadı topa, vuramadı. Viviano. Arao yetişemedi Ertuğ. Miyazais. Zayç. Crespo ile başlayabilirdik de neyse. Topu kaybetti bu arada Fenerbahçe. Of, Çağatay'la yanlış yere yanlışlıkla kay tuşuna bastım. Serdar Aziz şimdi topu kaptı. Serdar Aziz'den Burak Kapacak. Burak. Burak Rossi'nin yerine oynadı bu maç. Burak. Çok yukarı vurdum. Evet arkadaşlar, niyeyse bir sorun var bende. Galiba şeye alıştım. MLS'ye birazcık oynayayım dedim. Bir oynayayım deneyeyim dedim. Canım sıkılmıştı. Bir güncelleme falan gelmiş mi dedim. İrfan Can Eğribayat bu arada tuttu topu. Sonra galiba ondan alıştım. Onda şutlara full basıyorum. Ben galiba oradan alıştım. 2-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı Serdar Dursun'un vuruşuyla ama ikinci yarı başladı. Arao. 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 Willian Arao. Arao çekti. Arao çekti. Şöyle bir baktı. Vurdu. Olmadı.
Çağatay. Çağatay'dan Burak Kapacağı pas. Burak. Burak kaleci Viviano. Andrea. Gabio. Gabio Çağatay'a harika bir çalım attı. Gabio ama Serdar Aziz aşamaz. Serdar Aziz aşamaz. Burak. Burak. Burak kapacak. Burak. Burak Viviano. Bright Osayi Samuel. Samuel'den Arda Güler. Arda vurdu defans. Pedro. Pedro Viviano. Bu arada arkadaşlar 10 numara Arda Güler'in olmuş. Numaraları biraz değiştireceğiz. Joao Pedro şimdi 10 numara yaptım ben ama. Burak direkt. Abi şimdi Joao Pedro'nun numarası ne? Onu bir bekleyeceğiz bakalım neymiş. Çünkü sitelere bakınca 10 numara gözüküyor. 10 numara Joao Pedro'ya verilmişti önceden. Sonradan Arda Güler'e verdiler. Ama biz Arda Güler'e 10 numara yapacağız. 2 numara aynı anda oluyor. Ya da olmazsa 25 yaparız olmazsa. Viviano bu arada biraz kötü vurdum. Viviano tut topu. Ben niye sol köşede tutmuyorum bunu ya? Neyse. Murat. Nazım Sangare Murat. Nazım Sangare Murat. Nazım Sangare Taç. Fatih Karagümrük. Kaston. Joao Pedro bir pres yaptı, olmadı. Excel. Excel Çağatay. Çağatay'dan pas bu sefer Bright Osayi Samuel. Bu sefer sağa geçti atakları Fenerbahçe'nin. Bright. Bright ve gol! Mükemmel gol! Bright Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. Bu arada bu sezon golü olabilir. İpucu vereyim yani birazcık. Joao Pedro. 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 Direkt. Pedro direkt. Burak kapacak. Burak. Burak topu kaybetti. Bırak bu futbolu. Neyse. Ve maç. Birinci maç bitti. İkinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, sadece kadro değişikliğinde Mert Hakan'ı soktum. Kaptanı şimdi seçelim. Mert Hakan olacak. Şimdi kaptanı da seçelim, gelelim. Evet arkadaşlar, seçmiş olmalıyım. Bastım. Bakalım. Evet, seçmişim. Neyse. Maç başlasın. Serdar Dursun'un vuruşuyla maç başladı. Serdar Dursun. Joao Pedro. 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 Bu maçtan sonra Pedro'nun bakalım numarası neymiş? Belki belli olur. Ona bak bir bakacağım. Bakalım neymiş. Belki 25'i verebilirler. Arik. Samuel topu kapmaya çalışırken Allah Allah, bu Lis değil miydi? Lis, ha Lis. Şut! Aa! Olmadı.
Olmadı, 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 olmadı. Çağatay. Çağatay'dan Burak Kapaca. Burak. Tolga. Bu arada Altay Spor Kulübü ile karşı karşıyayız. Kolay bir rakipti. Onun için full yedek, full en düşük ratingle başladım. Burak Kapacak. Burak. Burak. Burak Kapacak. 1-0. Deplasmanda 1-0 öne geçiyoruz. Ahmet. Bir de Altay Spor Kulübü bugün galiba. Bugün değil. Bugün değil. Üf, bugün diyorum ya. Geçen sezon elendi. Ben daha çok ona üzülmedim. Ben Malatya'ya üzüldüm ya. Keşke elenmeselerdi. Çok battılar derken Samuel ne yapıyorsun ya? Kaleciyle karşı karşıyasın. Vur şu topa doğru düzgün. Yani doğru düzgün vurman gerek. Arao. Taç atışını kullandı. Burak Kapacak. Arao. Almaya çalıştı, olmadı. Pres. Pres yok bizim takımda. Serdar Aziz. Serdar Aziz, Mia Zayç. Harika bir müdahale yaptın Zayç. Teşekkür ederiz. Koş Zayç, koş Zayç, koş Zayç. Of. Tolga, Dolga demiş diyordum az daha. Tolga. Ahmet, Nazım Sangare. Sangare'den Burak Kapacak, Kapacak. Burak koş. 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 Çek. Vur. Burak git. Burak Kapacak git. Burak. La ilk yarı 1-0 bitti. Bu ne? Birazcık kendimizi toparlamamız gerek. Fenerbahçe. Kendinize gelin. Martin, Ahmet, Endre, Nartin, Zerge. Şuraya pas verecek. Allah. Serdar. Allah. Buradan gol yiyebiliriz. Serdar sarı kart gördü. Onun yerine kimi sokalım? Tisserand'ı sokalım. Sokamadım. Tisserand'ı sokalım. Tisserand. Maçta derken gol olabilir. Direkt Çağatay. Onunla aman Allah'ım ne oluyor? Burak koş. Burak koş. Burak. Atak şansı şimdi. Fenerbahçe için atak şansı. Burak Kapacak. 1'de 1. 2'de 2 mi?
Ay ama yeter bırak. Bir şey olmuş ya. Niye biz gol atamıyoruz? Şutlara bir şey olmuş. Çok güzel vuruyorduk yoksa. Neyse, Tisserand girdi. Onu da söyleyeyim. Nazım Sangare. Sangare'den harika bir pas. Burak bunu da atamazsan git buradan. Git buradan. Git buradan. Ama gidemezsin çünkü attın. <laughs> 2-0 oldu. Ahmet. Arik. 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 Tolga. Willian Ara olamadı. Martin. Nartin pardon. Oo, Zerge. Tisserand koşuda. Tisserand. Şükür bir penaltı olmadı. Burak kapacak. Burak. Burak'tan şöyle bir pas. Serdar Dursun'a. Serdar Dursun. Korner. Burak Kapacak'ın ayağı ne ya? Sağ mı sol mu? Oo iyi iyi. İyi. Sağ ayak. Ay korner. Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Şöyle bir şut. Şut olmadı. Right. Right Osayi. Samuel vurdu olmadı. Arao. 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 Arao Serdar Dursun ama hocam ikimizi de indirdi yere ya. Faul yok mu derken Zayt. Zayt koşa yetişemeyecek. Tisserand Allah belanı. Ya. Zaten gol olacağı çok belliydi. Topu kapamıyorduk. Dedim ki direkten belki çıkartırım. Çıkartamadım. Neyse oynayalım oynamayalım. Bitti. Son duruma bakalım. Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. 55 puanız. Farkı açtıkça açalım. Yeter. Şimdi aramızdaki fark kaç? 9 değil 8 puan farkı olmamız lazım. Yani iki maç yenilsek bir şey olmuyor. Daha çok var sezonun bitmesine. Yani yavaş yavaş artık farkı açma vakti geliyor. Zaten şampiyonuz. Yani zaten puan farkı var elimizde. Yani bir maç yenilsek de birincilik elden gitmiyor. Biz mutlaka iki maç yenilsek de gitmiyor hatta. Bir maçta berabere kalalım, eşit puan alıyoruz. O zaman da averajdan yine birinci oluyoruz. İki maç kaybedip bir berabere kalırsak yine birinci oluyoruz. Yani öyle bir şey var. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gol kralı Diego Rossi, asist kralı Miralem Pjanic.
Bir de Rossi bizden var. 3. sırada. Hatta 2 diyelim. Şu ilk iki birinciliği paylaştığı için ikinci sırada. Ferdi 3. Sıraya 3. sırada. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.